Tabii acılarıyla hafızalarımızdan çıkması, kazınması mümkün olmayan bir e, hatıra. Unutmamak lazım. Bu bugünlerde onu hatırlamak lazım ama en önemli olan gereğini yapmak lazım. Biz de bir taraftan e, hatırlıyoruz, unutmuyoruz ama gereğini yapmak için tüm e, gücümüzü sarf ediyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımızı bir kısmını tamamladık, bir kısmı devam ediyor. Gelecekte yapılacak işler var. Bir daha depremde bu acıların yaşanmaması için gereğini yapacağız inşallah. Dünyanın hiçbir yerinde her şeyin tamamen hazır olduğunu söylemek e, doğru olmaz. Eksikler var. Bütün fiziki tedbirleri alsanız eğitimle ilgili yapılması gerekenler var. E, yapılması gerekenleri elimizdeki imkanlar doğrultusunda yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. E, tamamen her şey bitmiş değil. Her şeye hazır olduğumuzu söylemek gerçekçi olmaz. Biz gerekenleri yapmaya devam ediyoruz imkanlar nispetinde.
Bir öncelikle e, yıl dönümü olması nedeniyle ölenlere Rabbimden e, rahmet niyaz ediyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Tabii ki e, ülkemiz deprem kuşağında olması nedeniyle daha önce de birçok deprem yaşandı. on dokuz Ağustos, on yedi Ağustos'tan sonra da depremler yaşandı ama e, Gölcük depreminin acı hatıraları bambaşka bir e, iz bıraktı. Çünkü gerçekten hem ekonominin, sosyal hayatın aktivite e, çok yoğun olduğu bir bölge olması nedeniyle de hem e, bölgesel olarak, ülkesel olarak e, ölçeği ve yansımaları çok geniş oldu. O yüzden de e, acı hatıralar bıraktı. İnşallah e, depremlere karşı, tabii ki depremler olmayacak diye bir şey söylemek mümkün değil. Dünya var oldukça depremler olmaya devam edecek. Bizim vazifemiz depremlere dayanıklı konutlar üretmek veya mekanlar üretmek. Bu anlamda inşallah ülkemiz, şu anda devletimiz bu anlamda ciddi adımlar atıyor.
Ses provası, ses prova.
Hem kalıcı konutlar mahiyetiyle hem deprem kentsel dönüşüm projeleriyle Gölcük'te de şu anda kentsel dönüşüm projesi devam ediyor.
Basın mensupları için ses denemesi. Ses
Bu anlamda gerçekten kalıcı depreme karşı dayanıklı konutlar, iş yerleri üretilmeye devam ediyor.
ses provası, ses provası basın mensupları için.
İnşallah tekrar olmaz. Milletimizin tekrar acı hatıraları bugün belki birçoğumuzun yeniden canlanacak. Rabbim daha kötüsünü yaşatmasın bize.